Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zengin. Arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz şehirde gezmeye gideceğim ama ondan önce lütfen arkadaşlar abone olup videomuza da beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Haydi bakalım. Abone olun benim kanalıma, ben de sizin kanallarınıza abone olacağım arkadaşlar. Ve bu videomuza da like atın, ben de sizin son videolarınıza like atacağım. Haydi bakalım arkadaşlar. Böyle yapmamı istiyorsanız şu anda benim kanalıma abone olacaksınız. Ve bu videoda like atacaksınız. Haydi bakalım, hedefimiz 10 like. Haydi bakalım, bu video en azından 10 like gelirse çok mutlu olurum. Şimdi gidelim arkadaşlar şehirde gezmeye. Evet gidelim arkadaşlar şöyle. Barbie karıcığım, ben gidiyorum şehirde gezmeye, tamam mı? Tamam zengin, git. Ben evdeyim. Tamam haydi görüşürüz. Evet arkadaşlar gideyim ben de şöyle şehirde gezeyim. Size göstereyim arkadaşlar, ben şehre hastane de yaptırdım. Bakın böyle yolda yaptırdım. İşte bakın hatta oraya kule de yaptırdım arkadaşlar. Birazdan oraya da gideceğim. Ama şöyle ilk önce buradan hastaneyi göstereyim size arkadaşlar. İşte doktorlar da geldi. İşte bakın burada da insanlar var. Göstereyim size. Bakın burada da yazıyor. Hastane lütfen bekleyin. İşte doktor bey de burada. Onun da işte bu yardımcısı. Doktor bey merhaba. Merhaba Zengin Bey. Hoş geldiniz. Ne oldu, bir şey mi istiyorsunuz? Yok ya, sadece geziyordum hastaneyi. Tamamdır arkadaşlar, burası hem hastane hem de apartman gibi yer. Tamamdır, gidelim şöyle bakalım. Gideyim şimdi kuleye arkadaşlar. Çıkayım kuleye. Kuleden şehrin her yeri gözüküyor arkadaşlar. Size göstereyim onu. Benim işçim Yaşar Usta yaptı onu arkadaşlar. İşte bakın orada da askerler var. Oraya asker koydum. Oraya gitmesini söyledim. Evet işte. Geldim. Nasıl arkadaşlar, şehrimiz gitgide güzelleşiyor değil mi? Tamamdır. Şöyle çıkalım buradan. Evet. İşte askerler de burada sanırım. Şuradan çıkabilsem bir. Evet. Tamamdır. Askerler merhaba. Merhaba Zengin Bey, hoş geldiniz. Hoş buldum askerler. Nasıl şehirde olaylar nasıl? Gayet iyi gidiyor Zengin Bey. Tamamdır askerler. Evet arkadaşlar işte şehrimiz böyle. Gördüğünüz gibi. Kuleleri yaptım böyle, zombiler falan geldiği zaman askerler onu öldürecek. Tamamdır, ineyim neyse arkadaşlar buradan. Ben şehrimi gezmeye devam edeyim. Dur şu kapıyı da kapatalım, evet.
Gezelim şehirde arkadaşlar. Çabuk çabuk çabuk. Nereye gitsem acaba? Bilmiyorum. Şöyle gezinelim. Şöyle şu tarafa doğru gidelim. Çabuk çabuk çabuk. Bir an önce, bir an önce gitmem lazım. Haydi bakalım.
Arkadaşlar, Zengin'in bugün doğum günü var. Ama Zengin sanırım unutmuş. Ben de gideyim Selami'ye haber vereyim onun arkadaşına. Hani burayı hazırlayalım ve Zengin'in doğum gününü kutlayalım arkadaşlar. Haydi bakalım, çabuk çabuk çabuk. Gideyim bir an önce Selami'nin evine doğru, çabuk çabuk. Selami sanırım şu evde oturuyordu. Çabuk, Zengin beni görmesin. Çabuk çabuk. İşte arkadaşlar, gidelim Selami'nin evine şöyle. Ve Zengin'in bugün doğum günü var arkadaşlar. Selami, gelebilir miyim? Selami.
Sen de kimsin ya? Geliyorum geliyorum, tamam. Barbie sen misin?
Evet Selami, benim.
Değil mi, bugün Zengin'in doğum günü var.
Evet Selami, bugün Zengin'in doğum günü var. Ve Zengin şu an bilmiyor, unuttu sanırım. Ve ona biz hediye almamız lazım Selami.
Evet Barbie, doğru söylüyorsun. Çabuk gidelim size ve evi dizayn etmeye başlayalım, tamam mı?
Tamam Selami, doğru söylüyorsun. Haydi gidelim.
Gel Barbie gel, gidiyoruz. Çabuk çabuk çabuk, bir an önce Zenginin evini dizayn edelim Barbie.
Evet Selami. Daha Zengine pasta alacağız. Oho, çok işimiz var.
Evet doğru söylüyorsun, tamamdır. Gel şöyle. Ve evi yapmaya başlayalım. Haydi bakalım, dizayn edelim.
Evet arkadaşlar, ben böyle geziniyorum şehirde. Acaba ben kendime buraya ufak bir parkur mu hazırlasam ba, böyle eğlenirim falan. Aynen ya, hazırlayayım şöyle şuraya bir parkur. Ama ilk önce şöyle şu otları buradan temizleyeyim. Ve parkurumu yapmaya başlayacağım ve yarış. Evet arkadaşlar, bu kadar eğlence yeter. Hava kararıyor. Ben de evime gideyim ya. Bugün çok yoruldum. Bir an önce yatıp uyumak istiyorum. Çok yoruldum gerçekten arkadaşlar. Çok. Çabuk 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 gideyim hemen arkadaşlar evime. Gideyim ilk önce şu askerlerden sorayım. Hala nöbet tutuyorlar mı? Çabuk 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 gideyim sorayım hemen. Hala nöbet tutuyorlar mı ve şehrin durumu nasıl? Sorayım bir onlardan bakayım. Çabuk çabuk çabuk. Koş koş koş. Evet. Geldim sayılır. Çabuk çabuk çabuk. Gideyim bir an önce hemen onların yanına.
Haydi bakalım askerler. Askerler, nasıl şehirdeki durumlar nasıl? Yani şehir iyi mi? Evet Zengin Bey, şehir çok iyi, her taraf sakin. Tamamdır askerler. Siz nöbetinizi devam etmeye devam edin. Tutun yani nöbetinizi, ben size maaşınızı da getireceğim zamanı geldiğinden. Haydi görüşürüz. Görüşürüz Zengin Bey. Evet arkadaşlar, gideyim ben de evime ya. Çok uykum var, çok. Gerçekten gidip hemen yatıp uyumak istiyorum. Çabuk çabuk çabuk, koş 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 koş. Hava da iyice karardı ya. Of, çok yoruldum arkadaşlar gerçekten. Çabuk çabuk çabuk. Bir an önce gitmek istiyorum. Hemen yatıp uyumak istiyorum gerçekten. Çok uyumak istiyorum. Ha, bu sesler ne arkadaşlar?
Doğdum ben.
Şöyle girelim içeri.
Bugün harika
Oha, benim bugün doğum günüm varmış. Oley be.
birisi hep
İşte buradan sesler geliyor.
kutlama hep sürer.
Uhu.
Sevinelim, eğlenelim, bu şarkıyı söyleyelim.
Zengin nasıl, beğendin mi doğum gününü hayatım?
Evet karıcığım Barbie, beğendim. Ya bu haliniz ne ya? Selami sensin değil mi? Evet zengin benim dostum.
İki doğdum, iki doğdum beraber.
Oley be.
İki doğdum ben, iki doğdum ben.
Hepinize çok teşekkür ederim.
İki doğdum beraber.
Haydi üflüyorum pastamı. Evet tamamdır, üfledim. Çılgın dostum, nasıl eğleniyor musun? Hepiniz elbiselerinizi değiştirmişsiniz. Evet zengin, değiştirdik birader.
Herkes susar, her yer
Tamamdır Enes Batur'un müziğini saldık. Oley be, çok mutluyum arkadaşlar.
Uğra gelin gelin kurar, kapalı kapıya çeneni tak. Boş ver, Verdiğin derin
Sarıl bana. Biliyorsan, zalim olmuş biliyorsan, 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 kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere ölsem yok olayım ben. Koştum yara, ben ölmezsem yara, kadehim sobalara, bizi doldursun kovalara. Güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere ölsem yok olayım ben. Koştum tek yara, ben ölmezsem yara, sobalara, beni doldursun kovalara. İşte bu. Çok mutluyum be arkadaşlar, çok mutluyum. Siz de bunun şerefine abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün benim günüm, haydi. Sizleri seviyorum, bunu sakın unutmayın.
Herkes her yer
Susar, kurar, duvarları uğra, yanıma uğra, tura, bükelim tüm yolları.
Bir yazı Sorma öldüreceğim hayatım versin istediğimi. Zorlama düşerim şeytan duymasın
Aferin dostum Selami, çılgın, oynayın dostlarım.
Aman zorlama kadere trip atma.
Trip atma. Trip atma.
Normale döneceğim, hayatım versin istediğimi.
Çok mutluyum be arkadaşlar, çok.
Zorlama düşerim. Kara kış gibiyim sobalara. Bizi doldursun odalara.
Uhu, çok mutluyum be, çok. İşte böyle ailem, işte böyle.
Zengin, hediyen yukarıda.
Tamam karıcığım, ben almaya gidiyorum hemen. Siz müziği salın, şöyle açalım hediyemi. Oha! Oha, bir sürü elmas, hepinize çok teşekkür ederim ailem. Dur ben şöyle tekrardan müziği açayım. Evet, şimdi gideyim. Sandıktan alayım şu patlatmaları da gideyim patlattırayım hemen. Evet, işte burada.
Susar, herkes susar, her yer
Oley be, çok mutluyum arkadaşlar, çok.
Uğra, yanıma uğra, bir yazı tura, bükelim tüm kolları.
Tamamdır.
Koy koy yeni bir kart, onu da geçeyim iyi bir fark. Zoruna gidenin dili kurak, kapalı kapıya çeneni tak. Boş ver, geri topla, verdiğin değerin dibi olsa, kalbimi vurmuş gidiyorsan, acı diliyorsan, ne biliyorsan.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Solgun bir kere ölmezsem yok olayım ben.
Soldum bir kere yine ölmezsem yok olayım ben. Koştum firara, yine ölmezsem yine ara.
Evet, bitti arkadaşlar.
Bizi doldursun
Kolara güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Haydi abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Ben de sizin kanallarınıza abone olacağım. Haydi hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Sizleri seviyorum.